Merhabalar, merhabalar. Şimdi öncelikle şöyle anlatayım ben. Vezirlere geldim. Burada mesela en iyi vuruş gücünü yapan hangisi var mesela üç yüz elli seviyelerde? Özdemir Osmanoğlu. Mesela buna girip buradan dört yüz elli seviye yapabilirsin gibi düşün. Onun haricinde mesela en iyi vezirin hangisi benim? Köprülü. Şimdi ben Köprülü'de mesela hangisine vuracağımı biliyorum. Mesela beş yıldız, üç yıldız kılıçlar çok güzel bir vuruş yapar. Ama mesela kalkıp da ben bunu Pargalı'da şu kitaba vurduğum zaman al mesela örnek göstereyim. Almadı. Bak bir daha vurdum, gene almadı. Ya ben de genelde şey yapıyor bu olayı. Gerçi sen kendi vezirlerini daha iyi bilirsin. Yetenek. Mesela buna geldiğim zaman bak tek seferde alıyor gibi düşün. Mesela kaftanlar dediğim olay da şöyle bir şey düşün. Pardon. E şunları biriktirmeye çalış biraz da şu en alttakilerini. Çünkü mesela bunları biriktirdiğin zaman örneğin geldin dire dire mesaj gelmiş burada. <laughs> Özdemir Osmanoğlu'nu bu mesela yükselttiğim zaman ortalamana on milyona yakın sadece dört yüz seviye çıkardığım için devlet gücü verecek. Yani onları ne kadar çok birleştirirsen o kadar daha fazla şansın olur. Bir de hazır video kaydı yapmışken şöyle bir şey göstereyim ben sana. Şimdi öncelikle en iyi hani cariyelerde yükseltiyorum ya en iyi vezirin cariyesine. Onun için şöyle bir şey düşüneceğim. Mesela ben de bu köp tabii köprülü. Burada kılıçın mor kılıç, yani hepsini sadece yıldızları buna topla. İşte bakma ben daha önceden oyun bilinçsizliği dışında böyle bir şeyler yaptım. Mesela bunu basıp yükselttiğin zaman en azından bir milyon devlet gücün çıkacak. bir milyon da vuruş gücün artacak gibi düşün. Mor kılıç altı yıldız toplayacağım. Bunlara hiçbirine basmana gerek yok.